A B D Başkanı Donald Trump on iki milyar dolarlık kritik mineral rezervi girişimini duyurdu. Projenin amacının Amerikan sanayisini desteklemek olduğunu söyleyen Trump, Amerikan şirketlerinin ve çalışanlarının herhangi bir kıtlıktan zarar görmemesini sağlamak için bu girişimi başlatıyoruz dedi.
Get us into that country. We'll be working there. We'll have a lot of people working.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, küresel ekonomi ve ulusal güvenliği yakından ilgilendiren yeni bir adımı kamuoyuna duyurdu.
And so in that sense, it's very good. It's backstop, you could say. I don't think anybody's gonna play around if we're there with
Trump yönetimi Çin'e olan bağımlılığı azaltmak amacıyla on iki milyar dolarlık kritik mineral rezerv projesini devreye alıyor. Project Vault adı verilen proje kapsamında nadir toprak elementleri başta olmak üzere savunma sanayi, elektrikli araç bataryaları, iletkenler ve ileri teknoloji ürünlerinde kullanılan kritik mineraller stratejik rezerv altına alınacak.
Bu tarz devletlerin, e, hükümetlerin böyle oy üzerine kurduğu bir girişimcilik diyebiliriz. İlerleyen dönemlerde bu kritik metaller e, daha ön planda olacaktır. E, küçük küçük yani ara seçim bir miktar daha böyle denge oturduğu zaman buradaki e, dolar bazlı girişimler, on iki milyar dolar girişimler bir miktar daha yukarı doğru genişleyebilir.
Toplam bütçesi on iki milyar dolar olan projenin finansmanının yaklaşık on milyar dolarlık kısmı Amerika Birleşik Devletleri İhracat İthalat Bankası tarafından sağlanırken yaklaşık iki milyar dolarlık bölümünün özel sektör yatırımlarından oluşması planlanıyor. Trump yönetimi bu hamleyle Çin'in küresel kritik mineral piyasasındaki hakimiyetini kırmayı hedefliyor.
confirmed.
Çin bugün nadir toprak elementlerinin üretimi ve işlenmesinde dünya genelinde en güçlü konumda bulunuyor. Washington yönetimi ise bu bağımlılığın tedarik krizlerine ve fiyat dalgalanmalarına yol açtığı görüşünde. Proje özellikle elektrikli araç üretimi, savunma sanayi ve yüksek teknoloji sektörlerinde arz güvenliğini sağlamayı amaçlıyor. Bu sayede olası küresel krizlerde üretimin kesintiye uğramasının önüne geçilmesi hedefleniyor.
Amerika şu andaki sanayisini, var olan sanayisini, aynı zamanda silah endüstrisini, işte güneş enerjisi, elektrifikasyon yatırımları için şey, her konuda dışarıya bağımlı. Şu anda yapmaya çalıştığı şey, dünyayı da çok gerdiği şey, bunları üretimini de kontrollü altına almak. Aynı petrolde olduğu gibi petrol ithal eden ülkeden petrol ihraç eden dünyanın en büyük ihracatçısına dönüştü. Burada da kontrolü eline alıp, Çin'den bu kontrolü alıp e, e, burada da pazarın hakimi olmak, söz sahibi olmak istiyor. Esas amacı, temel amacı o. Artık kendi endüstrisini, sanayisini de desteklemek istiyor.
Thank you, everybody. Thank you.